Başbakan Tayyip Erdoğan, Memur-Sen'in düzenlediği gecede konuştu. Gündeminde paralel yapı tartışmaları vardı. Erdoğan şantaj çetesi kurulduğunu söyledi. C H P ve M H P'yi de bu çeteye destek vermekle suçladı. Geri adım atılmayacağının mesajını da veren Başbakan, şapkasını alıp gidecek hükümet yok dedi.
Başbakan Tayyip Erdoğan, Memur-Sen tarafından düzenlenen Büyük Türkiye Buluşması'nda konuştu. Paralel yapı tartışmalarına dair dikkat çekici mesajları vardı. Erdoğan, illegal ses kayıtlarını yayanlar için şantaj çetesi benzetmesini yaptı. C H P ve M H P şantajcılara destek veriyor dedi.
Türkiye'de son derece gizli, son derece sinsi bir şekilde bir şantaj çetesi kurulmuş. Hukuk kisvesi altında ama tamamen keyfi bir şekilde hukukun temel kurallarını çiğneyerek binlerce insan dinlenmiş ve ses kayıtları depolanmış. Bürokrasi içinde yuvalanan bir kısım çete mensupları bu kayıt ve şantaj operasyonlarının içinde yer almışlar. İş adamına gitmişler. Elimizde ses kayıtların var demişler. Sana istediğimiz suçu isnat ederiz demişler. Ondan haraç almışlar. Gazeteciye gitmişler. Elimizde kayıtların var. Tehdit etmişler. Siyasetçiye gitmişler. Elimizde kayıtların var demişler. Bu kayıtların bir kısmı da servis edilmiş ve siyasi partileri dizayn etmişler. Ana muhalefet C H P'yi dizayn ettikleri gibi. Ellerindeki bu imkanlarla, ellerindeki bu şantaj aletleriyle Türkiye'yi, devleti, milleti, siyaseti tanzim etme hırsına kapılmışlar. İşte biz bunlara dur dedik. Şu anda da bizim gündelik rutin ses kayıtlarımızı, selamun aleyküm, aleyküm selam, bunu yayınlamaya başladılar. Ya buradan bir şey çıkmaz. Ne yazık ki darbe medyası da bunlara destek veriyor. Ne yazık ki C H P, M H P şantajcılara boyun eğiyor ve bunlara destek veriyor. Biz bunları yirmi sekiz Şubat'tan biliriz. Ama inanın yirmi sekiz Şubat'ta bile bu kadar ahlaksız olmamışlardı.
Başbakan Erdoğan isim vermedi ama bir yerlerden emir vereceğinize Türkiye'ye gelin dedi.
yirmi sekiz Şubat döneminde attıkları manşetler birer zillet lekesi olarak bugün de ortada duruyor. Bugün attıkları manşetleri de birer zillet, birer alçaklık vesikası olarak her fırsatta bunların önüne koyacağız.
Şuna bakar mısınız? Bir yerlerden emir geliyor. Ben de diyorum ki bir yerlerden emir vereceğinize lütfen, bu ülke sizin vatanınız değil mi? Gelin ne yapacaksanız vatanınızda yapın. Niye buraya gelmiyorsunuz? Gelin buraya. Gelin buraya. Yoksa buraya gelince bazı şeyler açığa çıkar endişesini mi taşıyorsunuz?
Erdoğan, gezi olayları sırasında Kabataş'ta taciz edilen anneye linç girişimi yapıldığını söyledi.
Kabataş'ta alçakça, ahlaksızca bir saldırıya uğrayan başörtülü bir kadın üzerinden sekiz ay sonra yeniden tarihin en iğrenç linç girişimini yapıyorlar. İnsan olan bunu yapmaz. Vicdanı olan bunu yapmaz.
Başbakan konuşmasında bir kez daha milli irade vurgusu yaptı.
Yüreğinde zerre kadar haysiyeti olan, şerefi olan,
Şapkasını alıp gidecek hükümet yok dedi.
hiç kimse kusura bakmasın. Bu ülkede artık hükümetleri millet göreve getirir, hükümetleri millet görevden alır. Artık öyle şapkasını alıp gidecek bir hükümet yok. Zaten benim şapkam da yok.
Anayasa Mahkemesi Ergenekon